Günümüzün küresel tedarik zincirlerinde sürdürülebilirlik her zamankinden daha önemli. Amfori BEPI, işletmelerin dünya çapında çevresel performanslarını ölçmelerine ve iyileştirmelerine yardımcı oluyor. Amfori BEPI denetim süreci, tesisin kendi risk değerlendirmesiyle başlar, ardından yerinde çevresel izleme ve düzeltici eylem planlarını içeren ayrıntılı bir raporla devam eder. Çevre performansı ve yönetimine ilişkin 8 temel alanı kapsayarak sürdürülebilirliğe yönelik bir yapı yaklaşımı sağlar. Amfori BEPI standartlarını yerine getirmek, çevresel ayak izinin azaltılması, mevzuata uyumun artırılması, marka itibarının güçlendirilmesi ve daha şeffaf ve sorumlu bir tedarik zinciri dahil olmak üzere çok sayıda avantaj sunar. Eurofins, amfori BEPI için onaylı bir denetim şirketidir ve çevresel sürdürülebilirlik ile sürekli iyileştirme yolculuğunuzu destekler. Bugün bize ulaşın.